Sağ olun, teşekkür ederim. İyiyim. Hoş bulduk, sağ olun. Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz Genel Başkanım. Sağ olun. Hoş geldiniz. Sağ olun.
Geniş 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 geniş.
Sağ olun. Merhabalar. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Tamam.
Hoş bulduk. Nasılsınız? Kemal Kılıçdaroğlu gözlerinizden öpüyor. Yolunuz açık olsun efendim. Belediye Başkanımız Yoldaş Altıok'la birlikte sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Çok teşekkür ediyorum Kemal Kılıçdaroğlu sizlere. Birlikte.
Gelir olacak. Belediyemize vereceğiz. Buranın bazı sosyal hizmetini belediyemiz yapacak. Tamamen kendi içine dönen bir projemiz olacak. Avlumuzun görünümü de bu. Burası bittiği zaman tamamen böyle olacak. Kaba inşaatımız bitti. yirmi dört Kasım'da inşaatımızı tamamlayacağız. Yılbaşında da inşaat inşallah yerleştireceğiz.
Yanında da bin yedi yüz metrekare yeşil alan daha ayrı.
Örnek daire.
Şu tarafta mı?
Evet.
Evet. Burası salonumuz. Tamamen malzeme seçimlerimizi yaptık. Köşesi o köşede olacak. Gölgeyle entegre olacak. Duvarla da çevirmiyoruz. Güzel. Güzel. Tamamen komşuluk ilişkilerini barındırmak için yaptığımız bir şey. Türbedeki tüm altmış beş tane.
Toplam, toplam kaçtı? altmış beş tane.
Evet.
iki artı bir ve bir artı bir projelerimiz Sayın Genel Başkanım. Aynı zamanda yaşayan bir yer olacak. Avlusuyla, yeşil alanıyla.
Aşevi var.
Aşevi, kreş.
Etkinlikleri, sekiz yüz ile bin iki yüz kişiyi barındıracak etkinlik alanımız var meydanda. Ona göre e, fonksiyonel bir şekilde tasarlanıyor projemiz. Güneş enerji panelleri ve gri su geri kazanım sistemi kullanıyoruz. Tamamen çevreci, kendi kendine dönüşen bir proje.
Çekiyorum.
O Allah'ına kurban olayım. Seni yaradan Allah'a kurban olayım ben. Başkan.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi bir müsaade edin lütfen. Bir müsaade edin lütfen. Otobüsün lastiklerinden lütfen efendim, camda. Camda Sayın Genel Başkanım. Kemal Kılıçdaroğlu ben sizleri görüyorum diyor. Sağ, efendim şimdi sola döneceğiz. Lütfen otobüsün lastiklerine dikkat edin. Otobüsün lastiklerine dikkat efendim. Tekerlekli sandalyede karşıda.
Mahallemizde
Kemal Kılıçdaroğlu ben görüyorum sizleri diyor.
altmışa yakın abdallarımızın, müzisyen abdallarımızın mahallesi.
Sağ olun efendim, çok teşekkür ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor.
altmış hane var burada. İki sene önce dernek kurduk. Bütün kiralarını falan ben, biz ödüyoruz.
Nasılsınız? Kemal Kılıçdaroğlu gözlerinizden öpüyor. Hoş bulduk efendim, çok teşekkürler. Sağ olun sevgili Hacı Bektaşlılar. Kemal Kılıçdaroğlu gözlerinizden öpüyor. Dost Hacı Bektaş'a geldi dost. Halinizi sormaya geldi. Erenler diyarına geldi Kemal Kılıçdaroğlu. Kemal Kılıçdaroğlu gözlerinizden öpüyor. Nasılsınız sevgili Hacı Bektaşlılar?
Bu sene İzmir'e gönderiyoruz Genel Başkanım. İzmir Atatürk Lisesi.
Efendim.
Ee, onların eserlerini kuratörümüz Hülya Yüce. Buranın tamamen bütün bütçesi yaklaşık on milyonun üzerinde Sayın Nilgün Hocam'la Nilgün Hanım birlikte karşıladılar. Hacı Bektaş'a çok güzel bir kültür merkezi. Bu eser...
Ee, Hacı Bektaş Veli Kültür ve Felsefesine uygun düşüncelerini anlatan ve Hacı Bektaş Belediyesi'ne tamamen gönüllülük esasıyla bağışlanmış eserlerdir.
Tamam bağışla.
Bütün sanatçılarımıza teşekkür ediyorum. Başkanımıza da tabii bize verdiği destekten dolayı. Ee, hepsi anlam taşıyor. Hatta son katılan bir eser var. Ben onu sanatçımızdan dinlemek istiyorum. Bunlar her biri yeni e, arkadaşlarımıza ben Hacı Bektaş konulu bir e, sergi planlıyorum dediğim zaman araştırıp duygu ve düşüncelerini kendi tamamen yorumlarıyla aktardıkları eserler. Ankara'dan, e, Burdur'dan.
Hocam.
Ha, sanatçımız burada son dakika, ondan özellikle dinlenmek.
Hünkâr güvercin donu şeklinde geldiğinde soracak arıyor. Yeni yedi haneydi. Yedi taş var.
Ha evet.
Yani eser sahibi de burada zaten.
Evet.
Öyle değil mi?
Evet, evet.
Hocamla geçen hafta birlikteydik. Bir çalıştayda birlikteydik. Bundan bahsetti. Ben de o
Aslanla Ceylan'ı dost yapıyor. Yedi hanenin yanında.
Ve hepsi bir yerden su içiyorlar. Dostça, Evet.
Dostça kardeş.
Ben e,
Hacı Bektaş Veli'mizin üstü. Tamamen elle şekillendirme, kendim elle şekillendirerek kalıp kullanmadan yapıyorum.
Kalıp kullanmadan.
Evet, evet. Tamamen elle şekillendirme.
Malzeme ne kullandınız?
Kil, kreyton gibi, son ve daha dayanıklı killer.
on bine yakın kitap sığdıramadık şimdi.
Arkadaşlar.
Çıkıyoruz değil mi? Çok da kıymetli bir eser.
Sayın Yılmaz.
Çok zarar almış.
Arkadakiler maalesef çok fazla. Çok şükür ki burada bitirilebildi. Evet, pir evimize çok şükür ki.
Orayı da söyle.
Şu uç kısmından sanırım.
Evet, şu köşeden başlamış.
Sayın Başkan. Evet.
Köşeden başlamış.
Evet, evet. Maalesef. En üstte Elifi Taç görüyoruz. Ee, en yüksek makamdayız şu anda. Hacı Bektaş Veli Hazretleri'nin türbe kısmındayız. Gerçekleştirildi. Bakanlığımız nezdinde elbette ki halılara varana kadar bütün bu çalışmalar, e, teşhir tanzim çalışması da olmak üzere.
Tabii Yüce Mevla'nın en güzel görüntüsü insan üzerinde tasavvur ediliyor.
Evet.
Ee, hiçbiri tesadüf değil, insanın kamil tablosunda da onu anlıyoruz ve eğer güzel söz söyleyeceksek e, söylemekte fayda var, değilse susmak erdemdir.